Nispette konuşun. Anlamayacakları şeyleri anlatmayın. Mesela ne buyuruyor bir hadis-i şerifinde yine? Sallallahu teala aleyhi ve sellem haddisün nâse bimâ ya'rifûn. İnsanlar anlayacakları konulara girin. Etuhibbûne en yukezzeballâhu ve rasûlü. Allah'ın ve peygamberinin yalancı çıkarılmasını mı istiyorsunuz? Yani şimdi gittin sosyete bir muhit, Bağdat Caddesi. Bir evde misafir ettiler veya Cübbeli Hoca meşhur dediler, bilmem ne çağırdı. Oluyor da böyle bazı da, şey, şu anda vaktim yok. Eskiden gidiyorduk, değişik değişik sohbet diye çağırıyorlardı. Bir bir eve gidiyorduk, bir de bakıyorduk Allah Allah acayip acayip insanlar. E şimdi adamlar geliyor şu bu. E şimdi biz burada kertenkele öldürmek yüz sevap. İki vuruşta öldürürsen elliye düşer. Tamam sahihtir ama yeri mi arkadaş? Yeri mi? Yani Allah ve Resulü'nün yalancı çıkarılmasını mı istiyorsunuz? Adamın biri de çıkıp bu ne biçim hadis ya? Böyle sünnet mi olur? Bunu mu istiyorsunuz? O zaman anlamadıkları konulara ne yapmayın? Girmeyin. Yani adam imanı daha yok. Adama gidiyorsun sakal bırak diyorsun. Adam Müslüman değil ki, ne sakalı bırakacak? Adama geliyor hemen tutuyor bizim emri bil marufçular. Parmağını hemen altın yüzük falan. Hemen adamın yüzüğünü sıkıyor böyle bir şeyler parmağını falan. Ne oldu bu altın yüzük haram şudur budur. Ya diyor bir adımı sor kardeşim. Belki adım Agop diyor. Yani Agop'a altın yüzük haram mı? Emri bil marufun usulü var. Vaaz-ı nasihatın usulü var. Soru sormanın usulü var. Cevap vermenin adabı var. Öbür türlü ne olur? Allah ve Resulüne hakaret ettirirsin adamı yani. Böyle bir din derdi yani şimdi. Başlar oradan girme. Öyle mi değil mi şimdi? O, yani bunlar önemli şeyler. İnsanlar anlamayacağı. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni e'udü bike minke. Ya Rabbi senin azabından işte sana sığınırım. Şimdi bazı yerde bu dua yapıyor. Mesela bazı hadislerde görüyoruz. E'udü bi kelimatillahi tammat. Allah'ın tas tamam kelimelerine sığınırım diyor. Eğer anlamayan adam varsa Allah'a sığınırım diyor. Kafası basmaz. Tasavvuftaki işte rabıta, tevessül adam anlamıyor. Şimdi mesela yani adam rabıta inkar ediyor. Yani rabıta caiz değil işte efendim adam niye efendim şeyhini düşünsün, gözünü kapatsın falan falan diyor. Adam bir şeyden haberi yok. Adam namazı doğru kılmıyor. Farzları, vacipleri bilmiyor. Hiçbir ilmi yok, bir şeysi yok. Bu adama şimdi rabıta caizdir, meşrudur. Ben bunun delilleri için beş yüz sayfa kitap yazdım. Ama bu konuda şimdi onu ikna etmenin zamanı mı yani? Onunla mı uğraşacağız yani şimdi? Neden? Daha başta itikadı düzgün mü? Ehl-i sünnete göre inanıyor mu? İmanı var mı? Ondan sonra namaz kılıyor mu? Abdest alıyor mu? Bu konuları konuşmadan ben şimdi bu adamla eskiden işte böyleydim. Maalesef ben de böyleydim. Ya burada o adama rabıtayı ikna etmek zorunda değiliz. Yani Ali Haydar Efendi Hazretleri İskilipli Atıf Efendi'nin arkadaşıydı. İskilipli Atıf Efendi rabıtayı kabul etmezdi. Tarikatları da kabul etmezdi. Ama iyi bir şeriatçıydı.
Frenk mukallitliği kitabı yazıp şapka kanununa karşı kitap yazan, tabi kanundan evvel yazmış gerçi ayrı dava ama onlar sonra yazmış gibi astılar. Mübarek zatı şehit ettiler. Ha şimdi İskilipli Atıf Efendi, Ali Haydar Efendi Hazretleri beraber gidiyordu sağa sola. Geçen hafta da geçti işte. Beraber gitti.